Ömer Çelik kardeşimle yeni bestemizi yapıyoruz şu an. Haydi hayırlı ola. Değil mi kardeşim?
Hayırlı olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Bu sefer ağlatma.
<laughs> Ağlatmayacağım ya, bu sefer az ağlatacağım. <laughs> Lay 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 la lay lay la la lay la lay la lay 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 la lay la lay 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 lay. Lay lay la lay la lay la la lay lay la la lay la lay la lay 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 la la lay la lay la lay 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 lay. Unuttum bak ben seni, hayatımda var bir yenisi, söz verdi bırakmayacak ki. O bana yaptıklarını yapmayacak, sevip sadık kalacak, ellerimi bir daha hiç bırakmayacak. Kurtuldum ben bu acıdan, yara bere içinde yaşamaktan, her gece Allah'a yalvarmaktan. İstemem artık seni, kalbim başkasına ait ki, artık dönmeyeceğim ki geri. Allah'a emanetsin güzelim, ben başka güzel sevdim, bu kalbim onundur, o da benim. O sana son sözüm bu olsun, hakkım sana haram olsun, gidişin olsun dönüşün olmasın. Lay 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 la la lay la lay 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 la lay la lay la la lay lay lay. O lay la lay la lay la la lay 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 la lay la lay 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 la la lay la lay la lay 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 lay.
Ağzına diline sağlık kardeşim.
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Ağlama bu sefer.